Efendim?
Ne haber, ne yapıyorsun? Konuşabildin mi Korkut'la?
Konuştum. Ne konuşmaz olaydım. Her şeyi mahvettim.
Ne oldu ki, Aslı ile birlikte değil miydin?
Evet, onunla beraberdi. Ama ben her şeyi yanlış anlamışım. Üf, çok salağım ya.
Komik olma Allah aşkına. Sen kötü bir şey yapmadın. Sadece kıskandın. Ne bileyim yani, seven her kadın kıskanır. Kendini Allah aşkına küçük düşürme. Erkeklere fazla yüz vermeye gelmez.
Eda. Hala konuşuyorsun ya. Senin verdiğin gaz yüzünden böyle oldu zaten. Ne olmuş aynı evde kalıyorlarsa? Çok aptalım ben ya. Korkut'a güvenmem gerekiyordu.
Şimdi suçlu biz olduk, iyi mi?
Sensin tabii.
Ya ben sadece arkadaşlığımı yaptım, tamam mı? Ne gördüysem onu söyledim. Uf, komik olma. Mesaj atarsın, ne bileyim. Ararsın, buluşursunuz, anlatırsın derdini.